Dediğine yarın iyi ki açmış dersin. Her hayırda bir şer, her şerde bir hayır gizlidir evladım. Bak sana ufak bir şey anlatacağım. Daha kanadı bile gelişmemiş bir yavru kuş ağacın üzerindeki yuvadan aşağı düşüyor. Üzerinde tüy bile yok. Hava soğuk, donma tehlikesi geçirecek bir avcı geliyor. Avcı geliyor, bunu avucunun içerisine alıyor. Ah buyurun, bir pisliğin içerisine koyay. O pisliğin sıcaklığıyla bu yavru kuş donma tehlikesini atladı. Sabah oluyor, bir tilki geliyor, bu yavru kuşu bir lokmada yutuyor. Benim demek istediğim, seni her müşkülden çıkaranı dostum bilme, seni her müşküle sokanı düşmanın bilme. Sabırlı olmak lazım. Anlayışlı olmak lazım. Durup düşünmek lazım.
Düşünmek lazım tabii. Onlar beni düşüneyim babam. Yok.
Hayda. Bir araba laf boşa gitti yani Mustafa.
Öyle sopayla mopayla olmaz bu iş oğlum.
Ha ana ha olmaz.
Ama şimdi babam haklı Mustafa. Yani sen de yangazlarımın üstüne çok gidiyorsun.
Ha, ben gidiyorum ha. Tamam işte. Kesin hesabı ba. Buldunuz işte suçluyu. Bendendir ya hepsi. Ne bu yani?
Ne buldun?
Şimdi aga, bu herif on beş yıl önce Türkiye'ye gelmiş. Vatandaşlık almış. Nerede ne tür bağlantıları var bilmiyorum ama elimi nereye uzattıysam çek elini dediler. Tehlikeli biri yani. Silah kaçakçılığından uyuşturucuya kadar bulaşmadığı pislik yok. İşin garibi, herkes her şeyi biliyor ama hiç kimse bir şey yapamıyor. E haliyle bu gemileri alacağım, kum çıkaracağım, tatavası da komple tıraş. Artık o gemilerle insan ticareti mi yapacak, silah mı, uyuşturucu mu Allah biliyor. Dediğim gibi konuyu Esma'ya da açtım. O da kendince bir yerleri kurcaladı. Ama aynı şeyler, farklı bir şey yok.
Eyvallah.
Şimdi bakalım o hamsini.
Abi!
Mustafa! Mustafa!
Abi!
Nereyesin lan sen? Ha? Sen nereyesin oğlum?
Abi sen...
Abi!
Mustafa!
Abi! Derdin nedir lan?
Sen bana Murat'ı bul demedin mi abi?
Dedim. Bulamazsan da buraya geleceksin demedim mi ben sana? Ha? Ulan birinizin arkasından öbürünü salıyoruz, o da kayboluyor. Ulan sizin derdiniz nedir? Ha? Rahat mı batay oğlum size? De bakayım ben, nedir senin derdin? Tahir çekil aradan. Abi yeter dedim daha yeter.
Mustafa, Mustafa oğlum kendine gel.
Fatih, gel böyle yengem. Gel böyle.
Ne bakıyorsun lan sen bana? Ha? Sen beni mi döveceksin? Gel bakayım. Gel döv beni. Gel döv lan. Ulan bir dur.
Fatih, oğlum nereye gidiyorsun?
Fatih!
Mustafa çok ayıp ettin. Çok ayıp ettin oğlum ya. Hadi geçin içeri, geçin içeri hadi. Hadi geçin içeri. Geçin bakayım. Hadi, hadi geçin içeri.
Fatih, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun aslanım, nereye?
Ne var abi, ne var?
Tamam, sen haklısın. Yerden göğe kadar sen haklısın. Ama abin aslanım o senin. Mustafa abimi ben mi anlatacağım sana? Murat da haklı. Yaralı. Vicdan azabı çekiyor. Hadi o yaralı, sen nereye gidiyorsun?
Gidiyorum abi. Nereye gidiyorum bilmiyorum. Gitmeye cesaretim var mı, gücüm var mı bilmiyorum. Ama gidiyorum abi. Murat en iyisini yaptı.
Yengezim, yapma aslanım öyle. Nasıl söz öyle? Manyak manyak konuşma. Ben gitmemişim ama bu evden. Yapma kardeşim. Yapma abim. Hadi gel. Hadi gel evimize gidelim hadi. Hadi gel aslanım.
Ya yetti de abi, yetti, yetti, yetti.
Tamam. Git nereye gideceksin. Ama beni habersiz bırakma, tamam mı? Hadi.
Ah Mustafa, ah be Mustafa. Ben sana ne diyeyim ha şimdi? Güzel mi oldu böyle?
Ben hep yanlış yapıyorum he mi Asiye?
İkisi de koca adam oldu Mustafa. Sen hala çocuk azarlar gibi azarlaysın. Niye yapaysın böyle Mustafa?
Ben de diyorum ha kendime. Etme Mustafa. Yapma Mustafa. Sinirlenme Mustafa. Sonra abi laf ediyorlar. Nevrim dönüyor.
Kendine de onlara da yazık ediyorsun Mustafa.
Geldi mi? Fatih Tahir getirdi mi yani?
Yok gitmiş. Tahir izin vermiş, arkadaşında kalacak. Birkaç gün gitme üstüne sen de. Kendini de onları da yıpratma Mustafa. Hem deli gibi küfredip sopayla kovalayıp hem de gittiler diye üzüleyim misin? Ah be Mustafa. Ah be Mustafa. Ben ne yapacağım senden Mustafa? Ben ne yapacağım senden?
Keşke tutup kolundan getirseydin.
Söyledim. Söyledim ama ben ısrar edince işi inada bindirdi.
Ya Mustafa abi niye böyle yapıyor ki? Ya ikisi de çok iyi çocuklar. Arsız değiller, hırsız değiller. Bugüne kadar sizin başınızı öne eğdirecek bir şey yaptılar mı? Yok.
Abim işte. Eminim şimdi odasında ağlıyordur.
Hepimiz az biraz öyle değil miyiz? Aman tepeme çıkmasın. Aman iyi niyetimi suistimal etmesin. Beni kullanmasın deyip sevgimizi belli etmiyoruz. Öfkemizi gösterirken cesur ama sevgimizi gösterirken korkak oluyoruz.
Yavaş anneciğim, koşmadan.
Karadeniz koçum bu. Ne alacağı ne vereceği belli olmaz. Geride bıraktığım ne varsa sana emanet.
Abi sen benim inadıma yapaysın değil mi?
Tahir. Murat'la Fatih bul. İşte Mustafa bu da akım der der. Biliyorsunuz siz abinizi.
Abi etme. Kardeşiz biz de, hallolur her şey.
Kardeşiz tabii aslanım. Hadi kısmetse görüşeceğiz akşama. Hadi Allah'a emanet.
Tövbe estağfurullah.
Tahir ne oldu? Mustafa abi mi?
Abim beraber çıkacaktık ama sattı beni. Kendi başına iş yapay. Neyse haydi geç kalmayalım okula haydi.